Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ÖmEr. Pardon. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş
Lead guitar for the win!
Oyunun sesini kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi karşımızda mega kutu Darryl aldık. Umarım oyun çökmez. Yani umarım bir şey olmaz. Bir tek hesaplaşma girelim, değil mi? Bir tane girelim. <coughs> Bedava gelecek dediler. Geldi. Herkes kesin Darryl almıştır. Atışlar normal, tamam. Abi ya bu Mega Darryl kostümü de böyle ağır bir kostüm yalnız ha. Herkes aynı karakteri almış, aynı kostümü almış. Dolap Kral Reis. Allah'ım. Gelme, gelme, gelme. Bir dakika, ben maçı kazanmalıyım. Şöyle sana bir hop. Bismillah. Bir tamam. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Öleceğim. Ah! Senin ben ananı. Sanki yaşayacaksın sen. Aptal ya vallahi, mal bu adamlar. Abi şu animasyon bayağı iyiymiş. Şunun da bir fotoğrafını çekeyim tabi. Nerede lan bu buton? Nasıl çekeceğim lan ben bunu? Neyse tamam, beleş mega Darryl, oh yeah. Ben de yazayım. Benim zaten şeyim. Çok iyi kostüm yalnız abi, çok iyi. Şuna baksana. Abi çok iyi, vallahi çok iyi. Bir savaş topunda deneyelim. Bence herkes Darryl olacak var ya. Kesin herkes Darryl olacak. Oyun çökecek. Hatta oyuna bağlanmıyor. Nasıl herkes Darryl olsun ya? Daha oyuna bağlanmıyor. <coughs> Çok kötüyüm. Ya iki kişi var. Üç kişi. İki kişi. İki kişi. Üç kişi. Dört kişi. Beş kişi. Altı kişi. Hepsi Darryl bak. Aha bir tane Darryl var rakipte. Bizde de bir tane Darryl var lan, o da Pro ÖmEr, hadi bakayım. Neyse tamam. Adamda da yıldız gücü var, bizde de var. Dın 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 dın.
Şöyle sağdan gidelim bakalım. Sana bir tane şöyle bir al sana bombe. Çok iyi. Attırtmayacağım ki sana o golü. Sen aptalsın oğlum, atamayacaksın onu. Şöyle sana da bir tane öldük. Çok iyi. Geri zekalı. Abi ya ölünce mermilerin hepsi gitmiş şekilde başlatması beni çok sinir ediyor ya. Abi hareket edemiyorum ya. Benim bak o kadar yeni iPad aldık ama Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kratless meme, hadi bakayım. Oh yes. Baba gole. Baba iskan. Allah kahretsin. Adam pusmuş ya. Adam pusmuş ya. Pusucu şey. Pusucu. Aa bak kesin o golü biz yedik ha. Neyse boş verin, yememişiz. Şöyle şu topu ben bir alayım 2 dakikalığına. Çok özür dilerim. O geri zekalıyız biz zaten. Senin oraya gittiğini bilmiyoruz acı. Biz zaten aptalız. Şöyle bir gole gidiyoruz bakalım. Ah be. <coughs> Çok güzel ultiler atıyor şuradaki Dynamike. Dolap kıran reis. Şey geldi. Sims YBC'nin videosunu izliyorum. Allah kahretsin ya.
ÖmEr.
Efendim. Bak videodayım anne.
Tamam.
Tamam bitti. <laughs> Özel bir kostüm geldi, onu alma videosu işte. Şöyle bir geçmiş olsun. Allah kahretmesin ya. Hayır. Hayır. Hadi bakayım. Ne oldu lan velet? Ağla. Hayır, hayır, hayır. Ne oldu lan? Ağla velet. Böyle ağlatırız seni. Bile bile yaptım bu arada. <laughs> Gördün mü? Bile bile yaptım. Mega Kutu Darryl gerçekten çok cool ya. Ve ÖmEr haritama bir satın oldu. Biraz lan bir dakika. Birazdan Çınar videodayım. <coughs> Bayağı bir öksürüyorum ama. Hastayım. Sanırım hastayım ya. Neyse boş verin. Oyna bir tur daha atalım, sonra videomuzu bitirelim. Gerçekten çok güzel bir kostüme benziyor.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Bismillah. Arkaya müzik eklese miydim ya? Montajla yok, eklemem ya, eklemeyeceğim yok. Abi Allah kahretsin, yanlış ulti attım ama öldürdüm tamam. Gel. Gel küçük. Gel gel. Bak o Tick'in kafası ona tek atar bak. Abi sen aptal mısın? Heh. Tick'in kafasına bak, hala ölmedi. Oha, IQ beyin. 30 IQ adam. Ay, 30 değil yok. 300 IQ. Give me the ball. Give me the ball man. Give me the ball shit. Allahu Ekber. Hadi bakayım, topu aldım ya. Ben şimdi o golü atar mıyım? Atarım tabii ki de. Yes. Yes. Aa, aa. Tamam hadi bakayım. Haş. Dırın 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 dırın. Allah'ım ya. Boşluğa ulti attım. Şu topu ben bir alayım. Aa! Hayır. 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 Oh be. FB Pilot. İyi oynuyor bizim adamlar. Bu arada şu emojiye bakar mısınız? Mükemmel değil mi? Mega kutu Daryl. Çok iyi bir kostüm. Al. Top verin abi. Abi top verin. Abi. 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 Abi top ver. Abi top ver. Abi abi abi. Hadi bakayım. Baba pro. Oğlum velet. Tamam. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Şöyle seni şuradan bir gidiyorum ben. Allah'ım. Neyse. Ama Brawl Stars videoda China bir bilmem nesi. Tamam şimdi bu videoyu izlerim zaten. Allah'ım. Şöyle sana bir tane zıpladık. Şöyle bir. Şöyle sağdan. Sağdan şöyle. Tamamdır. O golü yemedik biz, merak etmeyin. Yemedik yemedik. Yok, yüzde imkansız adam atması onun. Tabii benim internetim bok gibi olması da çok güzel. Kazandık abi. %100 kazandık. Yani %1 milyon imkan veriyorum buna. Ve FB1 pilot golünü atarak bize kazandırdı. Artı 40. Tamam aynen Daryl. O seviye atlamam çok az kalmış. Neyse tamam. Kostüm gerçekten çok güzelmiş arkadaşlar. Az önce aldım ama videoda olmadığımı fark ettim. Ama bakın bu kostüm gerçekten çok iyiymiş. Emojisi de geldi dükkana. Bedava bir şekilde. Yani çok iyiymiş. Beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Tüm herkesin yorumlarına kalp atıyorum. 64 aboneyiz. Bir 70 olmaz mıyız be? Hadi size güveniyorum arkadaşlar. Bir 70 yapın şu aboneyi.
Videolarımızı izleyen kişilerin %90'ı kanalıma abone değilmiş. O 90'ı bari bir 85 yapalım ya. Bari bir 85 olsun sadece. Hadi arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Kostüm bence çok çok iyi yani. Bir detay göremedim ama elmas falan var. Neyse hadi kendinize iyi bakın. Bay bay.